İnegöl'de yeni hayata geçirilecek olan YENİ İNEGÖL Projesi adım adım ilerliyor. YENİ İNEGÖL Projesi ile ilgili Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban ortak basın açıklaması yaptı.
Açılmasın diyor da başkanım.
2,5 saat süren ve basına kapalı olan toplantı Başkan Alper Taban Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıya İnegöl ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden gelen daire müdürleri katıldı. Ayrıca İnegöl'deki mimar ve mühendislerin yanı sıra İnegöl'deki kurumların yetkilileri de katıldı.
Arkadaşlar da
Toplantının sona ermesiyle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da İnegöl'e geldi.
vay be.
Oluşmasıyla ilgili çalışma ve gayretimiz vardı.
Aktaş ve Taban ortaklaşa basın toplantısı düzenledi. Toplantıda ilk konuşmayı Başkan Alper Taban yaptı.
Tabii bunun öncesinde kıymetli başkanımıza bu konularla ilgili gerekli toplantılar yaparak kendileriyle bilgileri aktarmıştık. Sayın Başkanımız da sağ olsunlar bu konuyla ilgili öncelikli olarak kendi uhdelerinde olan su kanal yatırımlarıyla ilgili bir takım fizibiliteler yaptırarak bölgenin ihtiyaçlarını, tespitlerini sağlamışlardı. Ancak tabii bu sadece su kanal idaresiyle yeterli olmayacak bir çalışma, beraberinde diğer altyapı kuruluşları olan OEDAŞ gibi, İngaz gibi, Telekom gibi kuruluşların da Yeni İnegöl bölgesinde arkadaşlar çalışma yürütmesi gerekliliği ve bunun da aynı zamanda bir koordinasyonla sağlanması gerekliliği söz konusuydu. Sayın Başkanımızın da mihmandarlığında bugün bu toplantıyı burada gerçekleştirmiş olduk. Tabii bununla da yetinmedik. Teknik anlamda yapılan toplantı sonrasında da yine burada Emlakçılar Odamız Başkan ve yönetiminden arkadaşlarımız var. Yine aynı şekilde Müteahhitler Odamızdan başkan ve yönetici arkadaşlarımız aramızda. Mimarlar Odamız, inşaat mühendislerimizin başkan ve yöneticileri aramızda. Onlarla da yine onların kanaat ve fikirlerini de sürece katacak şekilde Yeni İnegöl'le ilgili neler yapabileceğimizi bugün burada konuşmuş olduk. Ben tabii bu sürecin artık bundan sonraki süreçte zaten bildiğiniz gibi başlayan bir sürecimiz de vardı. Büyükşehir Belediye'miz bu bölgede yolların açılmasıyla ilgili çalışmayı zaten yürütüyordu. Ancak bugün artık tam koordineli bir şekilde ilk etapta kısa vadede neler yapabileceğimizi bugün burada masaya yatırmış olduk. Ve
Daha sonra Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a bir konuşma yaptı.
Konu aslında çok değerli ve önemli bir konu. Bundan sonra İnegöl'ün sağlıklı gelişimi adına, ovanın muhafazası adına, daha sağlıklı caddelerin, sokakların yapılanmasının olması adına burada tecrübeli müteahhitlik yapan arkadaşlarımız da var. Meclis üyelerimizin de Yöneticilerimizin de katkılarıyla gerçekten çok keyifli ve verimli bir toplantı oldu. Zaten yürüyen bir çalışma vardı ama kısa vadeli özellikle şu ilk 5 yıllık dilimi kapsayacak şekilde sürecin hızlandırılması adına sahada yaşanılan problemler nelerdir, hangi konularda neler yapılması gerekir noktasında önemli bir gün oldu diye düşünüyorum. Ben emek ve katkı veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. 13,5 yıl bu şehre hizmet etmiş, halen de Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet vermeye çalışan birisi olarak şunu ifade etmek istiyorum. 2005-2006 yıllarıydı. Burada da arkadaşlara anlattım. Yani mahalleden, eski mahalleden arkadaşlarımla buraya gidip buralarda binalar yükselecek, yeni İnegöl burada kurulacak dediğimde birçoğu bana hem eleştirmiş hem de gülmüşlerdi. Tevafuk aynı tarihlerde Genel Sekreterimiz de Kaymakam Refiki olarak kulakları çınlasın. Yine bu projede emekleri olan Erdoğan Bektaş, şimdi valimizin, o zaman kaymakamımızın yanında kaymakam refikliği yapıyordu. O da bana proje anlatıldığında benim de güleceğim geldi demişti. Yani burada bu iş olur mu diye. Allah'a hamdolsun burada bir hayat var. 31 bin nüfus var şu an. Toplamda 3 mahallede. İki etap TOKİ yapıldı. TOKİ'ler yapıldığında bu arada ilk etapı yapıldı. 12 sene olmuş yani. Nihayetinde artık orada sağlıklı, sorunsuz bir süreç için beraberinde bize düşen tabii ki belediye başkanları olarak, siyaset kurulu olarak, kaymakamımızdan da milletvekilimiz özelinde tabii bölge milletvekilimiz olması hasebiyle Vildan Hanım'dan da diğer tüm yöneticilerimizden de güç alarak inşallah bazı kamu binalarının da Alanyurt'ta yapıldığı gibi burada teşekkülüyle alakalı da bir dizi çalışmaların yapılması noktasında zaten devam eden bir çalışma var. İnşallah onları da bu vesileyle hızlandırmış olacağız.